Herkese merhaba, ben Orkun. Acılı Ev Gezme'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Uzun zamandır yapamıyorduk çünkü e, kurban bulamadık. Öyle diyeyim yani. Kimse bu videoya gelmek istemiyor. Çünkü herkesin bir midesinde problem var, yok reflüsü var, yok gastriti var, bilmem nesi var. Herkes korkuyor, kaçıyor. Bu bölümde çok güzel konuklarımız var. İlk konuğumuz NoluyoYaa? Fırat'la Ceyda'nın evine geldik. Şimdi birazdan onlara gireceğiz ve acı sosumuzu seviye seviye vereceğiz. İlk başta şeytan kanırtan olarak adlandırdığımız, köpek döven, şarapçı öldüren adıyla bildiğimiz Eminönü acımız var. Sonrasında altı milyon Scoville acımız var. O da yetmezse on iki milyon Scoville acımız daha var ama on iki milyonu görebilecek adam yok bence. Şimdi bu videomuzda NoluyoYaa var, Enis Arıkan var, Nisa Bölükbaşı var. Bakalım kimler hastanelik olacak. Bizim hastanelik etme oranımız yüzde yüz şu ana kadar. Bu videoda olan herkes bir kere hastanelik oldu. Bakalım inşallah bu oranı düşürmeye <laughs> çalışıyoruz. Allah'ım birini öldüreceğim diye korkuyorum. <laughs> NoluyoYa'nın evine giriyoruz. Haydi. Şöyle karıştırayım. Hı, evet. Haydi bakalım. Neyle çalacağız kapı, kapıyı?
Ne alacaklı gibi çok.
Merhaba. Nasılsınız?
Başımıza geldin ya. Böyle bir şey yok abi. Milletin evine daha girmeden.
Gel gel. Daldırdım. Gel gel.
Sana bu arada, bana yokmuş.
Hello. Tamam. Sana niye yok?
Ben çünkü küçücüğüm zaten.
Ceyda sen ölür lan.
Çok az, çok az.
Ölür mü kız?
Gel dokun, dokundurmalı.
Hayır Ceyda. Yok, olmaz.
Şöyle ben şöyle parmağımın ucuyla alabilir miyim?
Dilini çok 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 acık hadi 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 edeceğim. Aç dilini kız. Aç kız dilini.
Ee, şey pastil emdim. Dilim turuncu zaten benim.
<laughs> Tamam.
Su mu içmek gerekiyor buna?
Su içmesen daha iyi. Gel sen bize evi gezdir. Sen bize ikinci ev turunu yap.
Hani değdirmiştin?
Ee, adamlar gitti, ev bize mi kaldı? Ulan böyle yapıp biz evleri ele geçirebiliriz ha.
<laughs> Bu çok fena bir şey. <clears throat> Aa, boğazıma kaçtı.
Sakın su içme.
Bir bize bir şeyler ikram edin, bir insan bir çay verir.
Ayran getirsene Ceyda.
Acı değil o kadar değil mi?
Ben bir tükürebilir miyim?
<laughs> sen sen tükürebilirsin tabii ki.
Ayran getir. Aşkım.
A, ayranınız var mıydı bu arada? Oğlum niye bu adam böyle oldu iki dakikada? Tamam altı milyonu var daha ya. Bir dur. Şimdi bunu yedik, bunu biraz sindir, sonra altı milyona geçeceğiz ama sen bir ev evi gezdir bize. Öncelikle hayırlı olsun, çok güzelmiş ev.
Ağrım o benim ağzım uyuştu.
Ayran.
İyi gelir ayran ya, o, o kadar da değil ya.
Ver.
Sizin bu arada genel mide durumunuz nasıl? Ben sormuştum önce, reflü bir şey.
Hı hı.
Çok kötü reflü var. Salon, köpek, iki tane. Allah seni kahretmesin çocuk ya. Cancık ya. Yasaklansın la bu içerik.
Damağım çok fena yanıyor.
Niye kimse evini anlatamıyor? Niye kimse evini gezdiremiyor?
Abi damağım çok fena uyuştu ya.
Kanka salon, köpek, salonun öbür kısmı sinema odası. Oturuş koltuğu test et.
Bir şey diyeceğim.
Otur koltuğu.
Şu televizyon kaç ekran? Bu benden uzun çünkü. Çapraz olarak, inç olarak bir ölçebiliyor muyuz?
seksen üç, seksen beş.
Be- benden benden uzun bu.
Yat yere şöyle.
Çaprazı. Bak bakayım, benden büyük televizyon. Bu kesin parayla alınmamış bir televizyon belli. <laughs> Bu çünkü çok pahalıdır.
Evet. Bunlar parayla ama. Bunlar da pahalı geldi.
Koltuklar mı parayla?
Bak güzel ama. Amerikan style'a.
Aa, ne güzel sağlanıyor. Nereden açıyoruz?
Çek, aç.
Oha!
Çok güzel oluyor.
Nereden aldın bunu?
Lazy boy, Laz boy, lazy boy. Ne bileyim ya. Geçti biraz, rahatladım. Antepli olduğum için arkadaşlar. Yani bana çok koymuyor ama hanım...
Ya bir şey diyeceğim, biz ne Antepliler gördük ya. Yok oldular, hayatlarını kaybettiler. Neler yaşandı ya.
Ben kırmızı biber bile yemiyorum abi.
Bir şey diyeceğim, bu sandalyeyi o zaman bana verin.
Hı hı.
Hı hı, oldu.
<laughs> Hadi gezdirin bize eve.
Ha, gezdirebilirim, tamam. Şimdi.
Ağzım titriyor benim. Dışarıdan gözüküyor mu acaba?
Bu sene ödül almaya başladık biliyorsun. Elinden ödülleri kapıyoruz ha. Şş, en beğenilen dijital içerik üreticisini almışız. Bunu daha vermediler. Bu yayınlanmadı. En iyi YouTuber. Şş, yanında ama en iyi YouTuber.
En iyi YouTuber mı?
He, aldık.
Ama bir dakika, kültür, sanat ve spor kategorisinin en iyi YouTuber'ı.
Tabii biz zaten sanat ve kültür ve spor videoları çekiyoruz onda.
Tabii tabii.
Evet, siz onu da yapmıyor, ben de onu yapmıyorum ki. <laughs>
Bilmiyorum. Bir de en iyi çıkış yapan bayan oyuncu. Bayan oyuncu mu?
La benim o yılları...
Bayan oyuncu mu? Nerede bayan diyor?
Yemin ederim bayan oyuncusu. Bayan oyuncusu ne?
Hangi üniversite bu? Kadın diyoruz, bayan demiyoruz. Tamam, deve- devam edebiliriz
Hadi.
Devam edebiliriz.
gezimize.
Birazcık ağzımın şey indi gibi böyle.
İyi mi, daha mı iyi?
Kanka burası mutfak. Çok küçük.
Benim mutfaktan büyük yine ya. Karabiberinizi üç metre değirmenden çevirmeden sıkamıyor musunuz?
Yok bizde böyle.
Ceyda bayılır. Yap hareketini yavrum.
<laughs>
Karabiber alır mıydınız? Şık tık şık tık şık.
Ama çok uslular değil mi?
Çok tatlılar ya.
Burası benim kıyafet odam.
Bir dakika, sen nasıl sığıyorsun buraya?
Ha, kıyafetlerim nasıl sığıyor?
Evet.
Ceyda alıyor ya.
Hı hı.
Biraz kullandıktan sonra onları bağışlıyor, yenisini alıyor.
Fırat'ınkini de gösteririm sana.
Göstersene. Biz erkekler hep garibanız ya yani.
iki bin on ikiden kalma kıyafetlerimle dolu. Ha, öyle söyleyeyim.
Biz bulduğumuz yere sığmaya çalışıyoruz.
Burası resort.
Burası misafir odası mı?
Burası Albayram Resort.
Resort. Dün odayı topladım, temizledim tamam mı? Geleceksiniz diye. Dedim dur şöyle bir geyik yapayım, Instagram'a koydum. Çok güldüm, orada kalmış. Yani resortlerde olur ya böyle şeyi tepsisiyle.
O zaman ben şu eşantiyon paketini götürebiliyor muyum? En sevdiğim şey eşantiyon araklamaktır. Nasılsın sen? Yanıyor musun hala?
Biraz biraz azaldı gibi.
İşte bu da Fırat'ın dolabı.
Benim dolabım kapağı kapanmıyor bak. Biri kapanınca öbürü açılıyor.
Bir dakika, şu kadarcık mı senin dolabın ya?
Ama bir... Ama vintage, vintage dolap.
<laughs> Kıyamam ya. Gel dert ortağım, gel kıyamam. Abi işte şöyle kutularda mutularda bulduğumuz şeye sığıyoruz biz.
Tabii tabii. O kutunun altında çoraplar var, anladın mı?
İttirmişim bazılarını da artık böyle. <laughs> Burası banyo.
En önemli soru, şurası alçıpan mı?
Bilmiyorum ne.
Kartonpiyer mi burası?
Burası da değişik bir duş tarzı.
Evet, niye cam yapmamışlar ve duvar koymuşlar araya? Bu enteresan.
Değişik bir tarz.
Herhalde buranın eski sahibi karı koca göz teması kuruyorlarmış orayla bura arasında. Geldik senin Twitch odana.
Benim odam. Çok belli değil mi? <laughs> Koyunlar açık kalmış.
Doge mu aldın?
Kardeşim yükseliyor, yükseliyor.
Kriptosu varsa iki gündür kafasını duvarlara vuruyor olabilir değil mi?
Abi ben aldığımdan beri ben ne alırsam niye düşüyor? Ben satınca niye yükseliyor?
Ben bunu söylemeyeni tanımıyorum bak. Ben hayatımda kime kriptoda mısın dediğimde abi ben ne alırsam yükseliyor, ne alırsam düşüyor bilmem.
Evet abi. Geçen de dedim yani bu, bunlar nereden para kazanıyor? Benden kazanıyormuş.
Bir şey diyeceğim, bu iyiymiş.
Evet o iyi. Komple değişiyor bu. Direksiyon değişecek. Simülatör değişecek.
Yalnız az önce bana küçücük bir dolap verdi diye ağlayan adamın odasını umarım görmüşsünüz.
Evet, evet. Senin hiç böyle bir odan bir şeyin yok değil mi?
Bence güzel olan bak bu. Duvarda da yarış şeyim var bak.
Bunu benim ressam bir arkadaşım yaptı.
Ama o blacklight, o gece aslında.
Yani aslında bu karanlık olsa parlıyor.
Ya siz işinizi biliyorsunuz. Ya senin dilin niye dışarıda? O zaman altı milyona geçebiliriz.
Hayır ya. Oğlum reflüm var, yapma.
Öyle bir şey var mı ya?
Peki tamam, biz biz gidiyoruz o zaman. Sen zaten terledin, ahın gitti, vahın kaldı.
Bana da çok sıcak geldi aşırı.
Ben de ben de içim içime terledi yani.
Bizim ev o kadar sıcak değil yani şu an.
Yok sizin ev sıcak değil, acıdan o sıcak.
Acıktım ama güzel acıktırdı.
Hadi biz gidiyoruz. Selam, ne haber? Hala abone değil misin? Neden değilsin? Abone ol, bildirimlerini aç, videoyu beğen. Evet, sıradaki kurbanımız Nisa Bölükbaşı'nın evinin önüne geldik. Daha önce boyfriend'i Barış Yağcı'yı zehirleyip hastanelik etmiştik. Şimdi Nisa'ya <laughs> aynı şeyi yapacağız. Allah'ım ne olur biri hastanelik olmasın. Bak aldığımız duyumlara göre ne oluyor ya, henüz hastanelik olmadı. Bir şey de çıkmaz bu saatten sonra diye düşünüyorum. Hadi gelin bir Nisa'nın evini gezelim. Merhaba, nasılsın?
Hello. Aa, o ne? Hayır ya, saçmalama. Hemen kapıda mı?
Gel, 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 gel. Kapıda bizde kapıdan gel. Acıyla da aran iyi değilmiş duyduğuma göre. Gel.
Ya vallahi dayanamam.
Az hastanelik olacaksın. Çok hastanelik olmayacaksın.
Ama çok koydun.
Tamam, biraz azalttım senin için.
Bayağı da.
Biraz daha azaltayım.
Evet, biraz.
Tamam hadi hadi.
Yalayayım mı biraz?
Bunu bunu böyle yala, bunu böyle böyle. Al hadi al. Ama güzel güzel yala. Tersini çevirip.
Yok artık.
E tabi burasını.
Ya dayanamam.
Ya şu kadar şu kadarcık.
Acılı ketçap çok acı.
Acılı ketçap acı değil. <laughs> Yani be bir şey olmaz, abartma, tamam hadi. Ama dilin ha şimdi evet. Birazdan gelir kapı. Sen hiçbir şey yokmuş gibi Nisa bize evi gezdirmen lazım şu an.
Ben daha iyiyim.
İyi misin? O kadar kötü müsün gerçekten? Bir şurup mu versek acaba? <laughs> Tamam biz, biz sana gel bir kaşık bir <laughs> artık yanımızda şurupla geziyoruz.
Bu ne lan?
Şurup bu. Bu iyi geliyor şey mideye de ağzına da, bütün yanmasını geçiriyor. Bunu bir kapak iç. Tamam şimdi birazdan bir kapak daha vereceğim sana. İyi misin? <laughs> Öteki tarafa gittin geldin mi? <laughs>
Yeter. Vallahi bir şey daha ağzıma sokamam.
Tamam tamam yok başka bir şey var. Normalde altı milyonu da var sana ama kıyamadık. Tamam sen bize evini gezdir yanarak bir yandan. Boyfriendinle niye iki ara sokakta eviniz var? İki arka sokakta da Barış oturuyor. Ben onu hala anlamadım bu arada.
Ben de anlamıyorum.
<laughs> Gel içeri girelim biz. Ulan bir gezdirsene evi. Bak kapıda kaldık, ne bir insan bir çay ikram eder, bir terlik verir, bir şey.
Tamam tamam. Tamam tamam. Al terlik bak arkanda hemen.
Ha bak senin de forman duruyor. Barış'ın evinde de forma böyle asılı duruyordu. Bunu yıkayıp mı koydun?
Tabii ki de.
İyi bari.
Ama
Barış'ınki yıkalı değildi galiba çünkü o pis duruyordu.
yo bak benimki de bir tık pis. Boyalar kaldı. Ben
İyi misin? <laughs> Yanıyor musun?
İyiyim ya. Iron Man'i boyarken orada üstüme <laughs> geldi.
Burası Survivor'a benzemez. Bizim acımız kötüdür hocam.
Tamam bu da onların aslı evi ama orada fazla takılmıyorlar.
Oha bir şey diyeceğim, bu ev değil bu malikane. Benim evim bu kadar büyük değil yalnız.
<laughs> Bu ne be, üç oda bir salon. Alo, çok sevecensiniz. Çok şey neşe saçıyorsunuz, gel buraya. Oraya giremezsin dedim ve girdi. Bir şey diyeceğim, bütün ev kedi üstüne dizayn edilmiş. Valla Nisa'nın evinde kedi olmak diye bir terim bence artık yoksa olmalı yani. Senin evindeki kediler rahat çünkü.
Ne?
Senin evinde kedi olmak.
Ha, anladım.
Evet. <laughs> Bir dakika, şu, şurası acı mı senin? Sen acıya dokun, bunu sakın gözüne sürme orası acıysa. Gözün yanar.
<laughs> Olabilir.
Onu o, bak parmağına sürün, ellerini yıka şimdi. Bak yüz bin abone plakı. Ben kendim geziyorum ya. Beni hep böyle oluyor. Kime acı yedirirsek gezdire yediriyorum.
Evet.
Kenarda köşede bayılıyor. Biz şey yapıyoruz bak. Tam bir kedi evi gel. Ulan kedi olmak da çok salak bir şey ya. Gerçi <laughs> şunu. Gel.
Ama çok seviyorlar onu.
Gel gel çok.
Ama korkuyorlar ya ışıktan, baksana.
Çok insan da çok. Ha, ışıktan korkuyorlar peki.
Şimdi sana bir şey göstereceğim ama ağlama, tamam mı?
Tamam, ne göstereceğim?
Gel. Bir, kıskandın mı? <laughs>
Red Bull Karabuzu yarışmasında Nisa birinci olmuştu. Ben üçüncü olmuştum da. Ofiste aynısının üç yazanı var. Üzücü.
Tam karşında duruyor şu an.
Senin evin çok güzel kokuyor bu arada ya. Her yerde bir mum yanıyor değil mi?
Ben mumları çok seviyorum çünkü.
Burası yatak odan mı?
Evet, yatak odam.
He, projeksiyon. Aynısı bende var bu projeksiyonu.
Çok iyi bir şey biliyor musun?
İyi misin sen bu arada? Acıydı ama değil mi? Acı olduğunu bir kabul edebilirsin bence. Şu an ama iyisin değil mi böyle?
Bunun daha acısı mı var?
Tabii bu başlangıç acımız. Bak şimdi bu beş yüz bin Scoville'de altı milyon Scoville'imiz var yanımızda. Vereyim mi? Denemek ister misin?
Manyak mısın? Ben ölürüm.
Bence de ölürsün. O yüzden vermiyorum. Yok, ben bunun riskini alamam. <laughs>
Burada da giyinme odam var. Bak Barış'ın B'si var.
B mi bu?
Artık biraz gitmiş.
Biraz büzük bir B. Bir şey diyeceğim, tahmin ettiğim kadar kıyafetin yok. Niye yok?
Çekte var.
Ha, orada duruyor senin kıyafetler.
Tabii. Oha, dudaklarım şişti.
Şişiyor. Oluyor.
Botoksa girdim ben şu an.
<laughs> Botoks mu yapılıyor dudağa?
Tabii.
Şey değil mi? Dolgu yapılmıyor mu dudağa? Öyle
Dolgu buraya değil mi?
İki sene de oluyor. Tamam, Çağlar hakim olduğuna göre senle o zaman bir estetik videosu çekebiliriz yani. <laughs> Gitti Leyla gibi oldu kız. Kaybettik. Peki hocam şu nedir?
O benim ayıcığım.
Böyle oturuyor musun bunun üstüne? Bu rahata benziyor.
Ne?
Çok kötü değilsin bence. Hastanelik olmayacaksın sen. Ne olur olma. Lütfen olma.
Barış'a ne kadar çok en kötüsünü mü verdin?
Ona verdim. Ona altı milyondan verdik. O hem bunu yedi hem de daha çok yedi. Çay kaşığının yarısıyla yedi. Üstüne bir de altı milyondan verdik ona. Ben yerim dedi. Yiyemedi. Yedi de.
E, hastaneden arıyor beni sonra.
Beni de. <laughs> Kendi evinde misafir olmak buna deniyor galiba yani. <laughs> altı milyon yok, vermem ya.
Ne yapıyorsun ya? Ne altı milyonu? Bence onu açma. O bozulmuştur.
Evet, bozulmuş.
Atayım o zaman.
Daha da garibi var.
Ha, onu Barış yaptı geçen gün bak.
Bir de Barış'ın yaptığı tatsız tuzsuz değil mi?
Evet, bir kilo böyle döktü içine.
Barış'ın dolabının laciverti, yumurta, pilav, o kadar. Bir de Powerade, yarım Powerade. Onun dolabında da vardı aynı şekilde.
Canım neyi çekiyorsa onu alıyorum. Onu hemen yapıyorum.
Ya şimdi bamya yemeği yapmıyorsun. Birbirimizi işte birbirimizi kandırmayalım.
Bamya ne? Hayır, söyle ismi ne?
Bamya.
Bamya ne? İngilizcesi veya Çekçesi ne?
İngilizcesine bamyanı bilmem ki. Ufak, üstü böyle, dışı tüylü böyle.
Tüylü mü?
Ne yemek yapıyorsun onu söylesen bize.
Markete gidiyorum.
Mesela diyorum ki bunu, bugün canım bunu çekti. Bunu alıyorum, böyle dolduruyorum. Sonra hepsini karıştırıyorum. Sonra yiyorum.
Sonra zehirlenmiyorsun.
Zehirlenmiyorum ki, çok güzel oluyor.
Bulduğu her şeyi, sevdiği her şeyi karıştırıyormuş. Bu nasıl bir mutfak zevki ya? <laughs> Pilavın içinde hamam böceği mi? Bir şeyler var pilavın böyle içinde.
Yok, o şey... Soğan vardı orada.
Bu mesleki deformasyon. Ben artık her gördüğüm böyle garip şeyi hamam böceği sanıyorum. Ben yiyorum hamam böceği ya. Bir şey kalmadı herhalde.
Evet, o kadar. Evim küçük.
Tamam peki o zaman biz geldiğimiz gibi gidiyoruz. Buradan Enis Arıkan'a gidiyoruz.
Aa, çok selam söyle.
Söyleyeyim. Ha doğru, sen seviyorsun Enis'i. Sence yiyebilir mi acıyı?
Bence yaparsın Enis. Bilmiyorum.
Ölecek. <laughs> Ben Enis'in hiç yapabileceğine inanmıyorum ama <laughs> hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sıradaki kurbanovumuz benim fav insanlarımdan bir tanesi Enis Arıkan'ın dükkanının önüne geldik. Dükkan dediğim evi. Ben eve de ofise de her şeye dükkan diyorum. Bu arada mide reflüsü varmış, bir şeyleri varmış. Ben dedim onu öncesinde sen bir kapak bir şurup iç dedim. Midesine zarar vermesin sonrasında diye, ama yok olacak bence. Yani acıyla aram iyi dedi ama acıyla aram diyen herkes yok oldu. Hadi gelin gidelim evine. sekiz katlı bir binanın yedinci katında oturuyordu. Birazdan başına geleceklerden habersizdi. Ünlü YouTuber Orkun Işıtmak ona acı verecekti. Bak eldivenle alıyoruz, eldivenle veriyoruz. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Gel gel. Gel gel.
Yarısını şey yapsaydın.
He he şey he.
Ha?
Tamam, az koydum zaten ya, tamam hadi biraz daha. Güzel emcükle. Onun oy. Şimdi Dağ Gibi Adamın Başına Gelenler adlı belgeselimize hoş geldiniz. Beklediğin gibi bir acı çıkmayacak. Çok acı çıkacak. Yani bir acıyı bir insan böyle bir acı hayatında yaşamamıştır.
Oo!
İyi misin?
Bunu, ah! Buna su içmek olmaz ki çocuklar.
Su olmaz tabii. Ayran mayran içmek lazım ama dur bir süre bir şey içme. Merhaba. Ufak ufak acı, çok acı değil.
Ya bak konuşmam mümkün değil şu anda.
Şimdi bütün olayımız zaten bize evini gezdirmen bu haldeyken.
Tamam hadi gezdirelim.
Ben evini çok beğendim bu arada. Ben ilk defa geliyorum. Vallahi cillop gibi bir evin var. Biz çok ev gezdik. Bak duvarlar güzel. Ben Mimar Selim'e bağlamayı çok seviyorum. Gerçek duvar. Alçıpan olan duvar taktuk eder. Sen nasılsın? <laughs> Aa, manzara çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Oha ateş bastı çocuklar. Böyle bir şey yok.
Yani bu Eminönü'nde bir aktarda satılan isotu alıyorlar, bekletiyorlar, yağı çıkıyor.
Ne bu? Bana onu söyle bak.
O.
Kim o vicdansız da?
Şimdi bak sen buna dayanabilirsen altı milyon Scoville'imiz var.
Arkadaşlar böyle bir acı yok. Dilim şişmez değil mi? Bir şey olmaz.
Yok, dudakların birazcık botokslu gibi olur, böyle hölölö olursun.
O güzel. O reyting yapar.
<laughs> Denemek ister misin?
Versene ne olur. Niye eldivenlerle yapıyorsun bu işi?
Atıyorum normal parmağımla dokunursam sonra gözüme dokunursam kör olurum.
Ha bir de kendini koruyorsun ha.
Tabii tabii.
Hadi ya ne güzel dünya.
Cem'in önceki halini sonraki halini görelim.
Ekrana baksana, sadece ekrana bak. Bir yutkun.
Ah.
Yutkundum. Abi siz de abartıyorsunuz ha bazen.
Nasıl abartıyorsun? Bir şey diyeceğim. Mümkün değil böyle bir tepki vermen. Yemedi ya, bir şey oldu.
Bir şey diyeceğim, gözleri sulandı lan.
Hayır abi.
Numara yapıyor, reyting için.
Mümkün değil ya. Yanmamam mümkün değil.
Abi dişinde kırmızı kalmış.
Değil.
Aa yedim.
Hayır, elini sürme, elini sürme. Sakın gözüne falan sürme.
Aa ben de sürdüm.
Elinizi yüzünüze sürmüyorsunuz, yanarsınız. Bunda bak sonrasında terlediğinde bile terinle yanıyorsun.
Şu an gelmedi mi gerçekten?
Geldi tabii, acıdı da hani ölmedim.
Şaka yapıyorsun ya.
Nerelisin lan? <laughs>
Sana altı milyon verelim o zaman. Üst level'ı vereyim sana. Yanmadın, nasıl yanmadın sen ya?
Ya yandım.
Ver şuna kavrosun.
Hayır ama yan... Ben bunu yediğimde ölüyorum ya. <laughs> Falan oluyorum. Nasıl bu tepki ya?
Kedime mi versek? Kedim nerede?
Ha saçma.
Şaka yaptım canım, saçma mı?
Kedi, kedi öyle korkuyor.
<laughs> Tipe bak da.
Bir şey diyeceğim bak. <laughs> Bak Allah belamı versin, bu kadar dayanıklı bak. Bütün videoları kolaj koyun yan yana, bu adam şu ana kadar en çok dayan... Mümkün değil, altı milyonu veriyorum.
Orkun ağzımıza s**t Orkun yeter Orkun.
Ellerinizi bir yıkayın, sonra ev gezmeye devam edelim. Nasıl yanmadı lan? Aa, mutfak büyük, güzel mutfak. Aa, terası da var. <laughs> Ben hep karşının adamıydım. Avrupa yakacısıyım ben. Beylikdüzü'nde on yıldır oturuyorum. Çok seviyorum Beylikdüzü'nü. <laughs> Evine geldiğim ilk defa gerçekten evini böyle çok beğendiğim, zevkli biri. Sen mi yaptın evi? Mim...
Evet. Yok vallahi mimar yok.
Hayır ya. Enis'te tam şey tipi yok mu? Benim çok iyi iç mimar arkadaşım var. Ya ona yaptırdım.
Bedavaya gene getirdi. Yemek yapıyorum arkadaşlar bu arada, kalırsanız zıkkımlanırız. Orada da patates haşlıyoruz.
Patates var burada da. <laughs> Bir kürdan rica edeceğim.
Kürdan mı?
Önceki beş yüz bindi, bu altı milyon. Ama his olarak yüz kat daha hissediyorsun.
Altı milyon ne demek?
bir milyon tane biberin birleşip kavanoza girmiş hali bu.
Tamam.
Sana bunu vermeyeceğim. Sen yok olursun. Cem'e vereceğim.
Cem'e önce Cem'e deneyelim. Ölmez, ölmezse gel bana.
Cem'e vereceğim. Cem nerede bu arada?
Kaçmıştır karaktersiz. Benim arkadaşım sonuçta gel.
Biraz gözleri yaşarmış ama bu gerçekten gördüğüm şu ana kadar en az tepki ya.
O nasıl terledi? Bir de bir şey yok diyor.
Ben her şeyi bıraktım. Ben evi çok ben. Bitkilerine sen mi bak? Çok sağlıklı kalmış bunlar.
Ya manyak.
Bizdekiler pıt diye çöküyor böyle hemen.
Oğlum ben bunlara aşık oldum. Bir başladım baksana.
Çok güzeller ya.
Şu kış bahçemdekilere baksana gel. Hepsine ayrı ayrı ilaçlar veriyorum.
Ben Merve'yi buraya getirsem gerçekten biz karşıya taşınmaya ikna olabiliriz ya. Bu mumlar nasıl?
Tasarım o.
Çok güzel yorumlar <laughs> yapacaktım da iktidarsız mumlarla ilgili.
Arkadaşlar tabii ki bunlar böyleydi ve güneşten böyle bir tasarım haline geldiler.
<laughs>
Ve bozmadı.
Gerçekten mi?
E herhalde güneşten oğlum böyle bir şey olur mu?
Ha güneşten mi oldu? Ha ben böyle mum sandım.
Tabii.
Ay.
Kışıma döndüler tabii ki.
Ha ulan ben inandım.
Cem gel buraya.
Kürdan ucuyla veriyorum bunu. Bu altı milyon Scoville değerinde bir, çok az şu kadar vereceğim.
Çok ölümcül bir şey bu yani.
Felaket bir şey bu. Geliyor. Bir dakika dur dur dakika.
Tamam yeter. Öldü.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Ödü koptu.
Tamam.
Şu an gerçekten acı gelmedi yani.
Tamam şu an gelmiyor. Şimdi bu altı milyonun olayı, diğeri daha çabuk geliyor ama bu böyle bir iki dakika, üç dakika sonra gelmeye başlıyor. Böyle bir şeyler gelecek.
Bir şeyler geliyor evet.
Bence bir vedalaşın.
Hadi canım yapma öyle, korkutma beni. <laughs>
Nasıl?
Şu an ölmedim.
Artan bir his var mı?
Var. Geliyor alttan alttan ama.
Tamam. Biz o zaman Cem'i buradan Nadas'a bırakalım. Sen bize evi gezdir.
Hadi gel.
Abi ölünü bulmayalım ne olur. Sen maç izle. <laughs> Bir dakika, ben burada bir oda, şurada bir oda, bitti gibi bekliyordum çünkü evin bu kısmı zaten halihazırda çok güzel olduğu için.
Burayı açmayacağım. Çamaşır odam.
Tamam, tamam.
Donlarımı görmesinler. Ayıp.
Bu ne bu?
Ben onu anlayamadım. Ya buralar... Bu... Lan açıyor musun?
Evet, hiç açmamış mıydın?
Hayır tabii ki ben ne anlarım.
Hiç açılmamış kapak mı bulduk şimdi?
Bu ne?
Merkezi klima var değil mi?
Merkezi klima.
Aynen o gibi. Buradan fare mare girer, buraya bir kilit taktır bence. Burada bir tane daha kapı. Ulan ben merak ettim, bir mıncıklamaya bak. Tabloların da çok güzel.
Rating seversin gel.
Beymen'de bu kadar ürün olmayabilir.
Abartma lan. <laughs> Abart.
Zorlu Beymen'e giriyoruz hadi. <laughs> Oh my god.
Abartma.
Styling'ini kim yapıyor?
Aslı Parlak.
Beni Aslı Parlak'la tanıştırır mısın? Çok kötü giyiniyorum ya.
Sen giyinmiyorsun ki oğlum genelde.
Ben giyinmiyorum.
Bu kadar leke üzerinde niye var? Ya eldivenden oldu.
Bu eldiven pudrası ya.
Ha.
Bak senin de sırtında var. Bak gösterelim de evet. Bende de sadece bende yok yani. Aa.
Burası giyinme odam işte. Sonra yetmeyince gittim bunları aldım, bunlara taktım.
Bizim giyinme kısmında hepsi Merve'nin, şöyle bir iki raf benim var.
Şerefsize bak bak.
Bak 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 bak.
Sana hediye edeyim mi bir şey?
Tamam gözümü kapıyorum, hadi bir şey hediye et bana.
Niye gözün kapıyor? Ayağın kaç numara?
kırk üç.
kırk üç olmaz bak, kırk dört buçuk.
Tüh be. Seneye de giyerim ya. Olsun, off-white ayakkabı varsa seneye de giyerim.
Ne vereyim sana?
Bu kadar eşya var, bir tane verecek bir şey bulamadı. Ayıptır ya.
Lan dur bir dakika, hayır senin vücuduna göre hani deri ceket olur mu?
Yok canım, çok olur deri cekette ver, bir tişört ver bir tane ya.
Saçma dene bakayım.
Ya deri ceket verme ya. Çok olur deri ceket. Tamam hadi giyeyim ya.
Ya belli ki istiyorsun.
Tamam istiyorum tabii.
<laughs> Pis zengin.
Alex Turner oldu mu? Do I wanna know muyum yani hocam şu an?
Yok lan. Oha. Oldu. Güle güle kullan.
Oldu mu vallahi ya?
Vallahi oldu.
Vallahi veriyorum ya.
Söyle.
Vallahi <laughs> teşekkür ederim.
Şapka da alabilirsin bak. Şapka çok severim.
Bak senin bir sürü şapkan var, bir sürü çantan var. Onlar dikkatimi çekti. Ben aksesuar kıtı bir insanım. Benim de şapka takmam lazım bence.
Ya saçın üstü kel oluyor diye mi?
Ben yüzde yüz kel olacağım. İki senem falan var.
Peruk reis. Başka donun, çorabın oğlum neyin eksik söyle.
Bu, bu, bu kadar odayla bir mahalle giyinir gibi yorumlar gelir eminim ama çok normal, adamın işi bu.
Ha öyle mi oluyor? Eyvah.
Her gün çekime gidiyor, her gün farklı şeyler giyiyor. Ben mesela ne yapıyorum? Beş tane siyah tişörtüm var. Aynılarını dönüyorum.
Ama tamam onu sana verdim. Hadi güle güle kullan. Burası küçük bir banyom işte.
Küçük bir banyo. Çok da küçük değil. Enis'in küçük anlayışı bir <laughs> enteresan. <laughs> Ah, ödüllerimiz var orada. Altın kelebeğin yok mu?
Yemin ederim bir tek o yok.
Senin G Q'un olabilir. Benim de altın kelebeğim var.
Vay. En iyi Instagram fenomeni bak. Sizi, <laughs> sizi geçtiğim bazı anlar var.
K.
Arkadaşlar ateşten döktüğüm teri ateşi size anlatamam.
Aynen makam. Senin ama geçti bence, sana da bir altı milyon basalım ya. Sen
Şu Cem'i kontrol edelim, ona göre basabiliriz.
orada ne var?
Ne yangın merdiveni.
Belki ceset saklıyorsun, ne bilelim.
<laughs> Gel bakalım anasını satayım ama.
Cesete yakın bir şey çıktı ama. <laughs>
Yılbaşında koyduğum Noel Babam falan var. Aa halterim falan var.
Üç kere kaldırdın.
Bir.
<laughs>
Yemin ederim. Şu an görünce şaşırdım anasını satayım.
E asıl küçük bu Ama sen büyüğe küçük diyorsun, küçüğe büyük diyorsun.
Ha, bu da küçük.
Bir Cem'e bakalım, hayatta mı çok emin değilim ama.
Hadi gel.
Harika ya.
Aa evet.
Bu gerçekten resim bu.
Bu çok sevdiğim Göksu Gül diye çok sevdiğim bir ressam vardı.
Buna çok emek var.
O, onu takip ediyordum. Bir gün bana hediye etti biliyor musun?
Her biri bunun böyle simli kalemle tek tek yapılmış bunlar.
Aynen.
Bana da, bana da yollasın. Göksügül. Ben çok beğendim. Göksügül bana da bir tane. <laughs> Ben böyle böyle evi döşerim herhalde.
Gönderirim. Cem hala maç izliyor. Sadece gözleri kanlanmış.
Evet, sana bir şey olmadı.
Ama gözüne kan oturdu.
Şu ana kadar on tane şehir gezdik. Lan bu ne lan? Gerçekten en az yanan adam bu.
Instagram adresi Cem Yılmaz Can.
Bence yanmaz adam ya. C V'ne yaz ya. Acı beni etkilemiyor. on iki milyon denemek ister misin?
Denetmeyin, ölür çocuk. Hayır bir de siz gideceksiniz. Uşak bana kalacak, ölecek elinde ya.
Evet evet sonrasında tamam. Bağırıyordum hatta.
Bana daha bir şey olmaz değil mi? Artık yaşarım.
Ay hiçbir şey olmaz ya. Deneme de.
Kandırdın beni, hani deneyecektin altını.
Ama bak döktüğüm tere bak hala. altı milyon yok. Kız arkadaşına vereceğim bir hediye buldum.
Ya!
Onu benden götür fıstığa.
Çok güzel, tamam. Merve'ye götürelim bunu. Ay çok teşekkür ederiz.
Bunlar kayıt bitince geri alınacak hediyeler arkadaşlar. Şaka şaka şaka. Hayır vallahi <laughs> vereceğim. Deri mont da senin, o da senin. Geldiğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok güzeldi evin ya.
Sizin acınız bize sökmez öncelikle, onu bil.
Gerçekten.
Şaka yaptım.
Ya. altı milyonu versene ya.
<laughs> Yok yok çok korkuyorum, tamam.
Hadi o zaman görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Dur deri ceketini getiriyorum.
Evet.
Ver onu kenara koy, tamam vereceğim ben.
Verme bunu ya, niye veriyorsun?
Ya saçmalama ya. Verme bunu diyor.
Vallahi verdi. Hadi bay.
Kendine iyi bak, öpüyorum.
Hadi görüşürüz.
Nişanlına sen... Ulan bak unuttum.
Ulan bak gidiyordu ha. Vallahi gidiyordu.
Hadi öpüyorum sizi.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Acılı Ev Gezme serimizin üçüncü bölümünde burada sonuna geldik. Çok keyifli bir bölüm oldu. Yananlar da oldu, yanmayanlar da oldu, beni şaşırtanlar da oldu. Bir sonraki bölümde kimleri görmek istiyorsanız yorum olarak yazmayı ve serinin devamı için de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.